YouTube'un Zeynak'ı XT'den hoş geldiniz. Kanalın yeni artık bu. Kanalın yeni adı artık bu. YouTube'un Zeynak'ı XT. Bu arkadaşlar. Şimdi ise sırada yapacağım video türlerini söyleyeceğim. Sonrasında gelecek birkaç video. Sonrasında gelecek ilk videomuzun adı Tarihin Geleceği 7 ve 8. bölümler. Ondan sonra gelecek film videosu bu. Gelecek oyun videosu yani bir yıl sonra gelecek bu da, yani bayağı sonra. Nulls Brawl oynuyorum. Gelecek eğlence videosu. Saklambaç oynadık. Tabii olursa veya olmayacak da. Gelecek. Aslında olmayacak, şaka şaka. Aslında Nulls Brawl oynadım diye video yapacağım. Eğlence videosunu daha düşünmedim. Böyle. Şimdi boş yapma videosunu çekiyorum. Mükemmel. Ve şimdi sırada kebabizm var. Boş yapma modu aktif. Boş yapma. Aktif. Boş yapma modu. Boş yapma modu aktif. Boş yapma modu aktif. Boş yapma modu aktif. Boş yapma modu aktif. Aktiftir o modun adı. Boş yaşam için teknoloji. Boş yaşam için teknoloji. Boş boş konuşma, ben Bay Hırsız. Çabuk paraları ver bana. Tamam, paralar burada. Yok burada paralar maralar nerede, beni kandırdı mı ulan? Pis esnaf. Hey, bundan esnafla sevmediğimi çıkartmayın. Esnafları çok seviyorum. Ne alakaysa bu dediklerim?
Paramı ver lan pis köfteci. Bak soyuyorum bankanı benzinci. Geldim buraya Cumhurbaşkanı'nın evine. Paran nerede? Cumhurbaşkanım. Paran nerede? Ben bir deliyim. O bir deli. Annem deli. Kardeşim de, kardeşim yok ki zaten benim. Ben bir hırsızım. Tamam abi, tamam. Bütün eşyalar senin, tamam. Aa! Herkes gelir gider bu dünyadan bir meslek ile. Benim mesleğimse ölsem de dirilsem de hırsızlık. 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 Ben beremi takarım. Bu sokaklarda dolaşırım. Bilmiyorsunuz ki ben imparatordum. Eskiden o imparatordu. Eskiden şu imparatordu. Eskiden ben imparatordum. Eskiden. Şşt. Tebrikler, kazandığınız milli piyangoyu. Haydi bakalım. Milli piyangoyu mu kazandım? Oh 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 oh. Oh, oh, oh. Milli piyangoyu kazanmışım. Ben milliyim. Piyangoyu kazanıverdim. Milli piyango. Koyango.
Teslim oluyorum.
Teslim oluyormuş babam.
Bu kadar mı?
Ha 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 ha. Ben hırsızım. Ben hırsızım. Ben hırsızım. Işıkları kim söndürdü ulan? Işıkları kim söndürdü? Işıkları kim söndürdü? Ben söndürdüm bu ışıkları. Niye söndürdüm bu ışıkları? Tamam açtım şu ışıkları. Şükür açtım o ışıkları. Ben bir hırsızım. O bir hamam böceği. Hamam böceklerini Çok severim. Hamam böceklerini çok severim. Ben bir hırsızım, o da hamam böceği. Bizim oyun parkında ben bir hamam böceğiyim. Ne pazarcı duyar ne desen. Ne desen. Ben bir hamam böceğiyim oyun parkında. Ne? Manav bunun farkında. Sen. Ben bir hamam böceğiyim oyun parkında. Baksana lan oraya. Pis karınca. Karıncaları severim, hamamcıklarını daha çok severim. Bu yaya hamam böceği girse <laughs> ama derim. Hem severim hem döverim. Onlar hamam böcekleridir. Hem severim hem döverim. Onlar hamam böcekleridir. Hem severim hem döverim. YouTube'un Zeyno XD'yi hiç her zaman dövemem. Ben kendimi niye dövüyorum? Şu anda, şu anda, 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 şu anda, bir anda. Ne diyorum lan ben? Burnuma bakın. Bakın da. Burnuma bakın. Bakın da. Ben hırsız. O kırkız. Soyguncunun maskesi. Kaçtı, kaçtı, kaçtı gidiyor. Ah orada bay soyguncu. Vah orada oy soyguncu. Kaçtı orada. Bakın orada.
Seni bekliyorum.
Ah kaçıyorum. Vah kaçıyorum. Pantolonunu al yerden. Kirli. Annem. 8,5. Dakika geldi buraya. Geldi bakın oraya. 8,5. dakika.
Olamam ben asla 10 milyon. Olurum ben hemen 10. Olamam ben asla 10 milyon. Olamam ben asla 10. Onda olamam 10 milyonda. 1 milyar nasıl olayım lan kanka?